Bu ünitemizde e, yedinci ünitede dijitalleşme çağında ekonomiyi değineceğiz arkadaşlar. Dijitalleşme ve iş gücü piyasaları, tarihin her döneminde teknolojik alandaki gelişmelerin üretim alanındaki gelişmeler üzerinde çarpıcı etkileri gözlenmektedir. Bu etkiler e, üretim ve sermaye anlayışını dönüştürmekte ve böylece toplumsal yaşamda kimi zaman beklendik, kimi zaman ise öngörülmeyen değişiklikler yaratmakta. Dijitalleşme teknolojisiyle birlikte iş gücündeki değişimler özellikle çarpıcıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki ilk araştırmalarda üretimin iki temel fonksiyonu olan sermaye ve emeğin üretim çıktısında aldıkları pay eşit olarak ele alınmıştır. İlerleyen yıllarda ise üretim çıktısından alınan pay sermaye lehine gelişmiştir. Emeğin üretimde aldığı pay giderek düştüğü konusunda bir uzlaşma olmasına karşın bu durumun nedenleri hakkında bir görüş birliği bulunmamaktadır. Emeğin üretim çıktısından aldığı payın düşmesinin dijitalleşmenin getirdiği maliyet düşüşleri ile iş gücü talebindeki değişimler faktör olarak kabul edilmektedir. İş gücü piyasasındaki değişimi yaratan bir diğer etmen ise offshoring adı verilen uygulamadır. Offshoring nedir peki? Üretimin iş gücü maliyetlerinin düşük ülkeye kaydırılmasıdır. Yani buna örnek vermek gerekirse arkadaşlar, A B D'deki o o Apple'lar bilmem nelerin hepsinin Çin'de yapılmasını örnek verebiliriz. Bu uygulama iş gücü açısından iki sonuç doğurmaktadır. Birincisi, ilk olarak dışarıdan yapılacak ithalat iç ekonominin belirli bir oranda işsizlik yaratarak iş gücü kesimlerinin çıktıdan alacağı payı azaltmakta. İkincisi ise üretimin daha ucuz iş gücü maliyetleriyle gerçekleştiriliyor olması önceki dönemlere uluslararası anlamda daha düşük bir iş gücü ödemesi çıktı oranına karşılık gelmektedir. Ek olarak da dijitalleşmenin endüstri yoğunluğunun arttığı ve şirketlerin bilgisayar yazılımlarına yatırım yaparak emeğin çıktıdaki payını azalttığı görülmektedir. Yani bu buradan mesela ne diyebiliriz arkadaşlar? İşte önceden mağazadan aldığımız şeyleri şimdi ne yapıyoruz? Trendyol, işte internet, e, sosyal medya aracılıklarıyla yaptığımız alışverişleri örnek verebiliriz. Burada ne oluyor? Pazarlama, dükkan vesaire gibi şeyler e, emeğe katarsak da zaten şey yapabiliriz. E, her türlü firmanın artık hizmetlerini devlet bile artık ne yapıyor? Dijitalleşerek e, vergi dairesi yerine G İ P uygulaması üzerinden e, interaktif vergi dairesinden vergileri bile tahsil edebiliyor. bin dokuz yüz seksenlerden sonra gelişmiş ülkelerde düşük becerili iş gücü talebi bir düşüş olmuş. Bu gruptaki kişilerin işsizlik oranı artmıştır.
Yani kalifiye eleman olmayan, düşük becerisi olanlar da arkadaşlar ee, ne oluyor? Kendini yetiremeyen insanlar maalesef işsiz kalıyor. Öte yandan yüksek becerili iş gücü lehine bir talep olmaktadır. Yani kalifiye eleman e, talep oluşturuyor. Bunun bir nedeni de teknolojinin gelişmesi ve buna uygun becerilere sahip iş gücünün daha çok talep edilir hale gelmesi. Yani bilgisayar bilmeyenin arkadaşlar şu anda Excel'de, Office programlarıydı vesaire, internet, sosyal medya, bunları bilmeyen arkadaşlar birazcık iş bulması. Yani üniversite mezunuyuz ama işsiziz, tabii işsiz olursun. Kendini geliştireceksin. Mecbur yani, bu artık şart. İnsanlara bakıyorum mesela, çoğu öğrencinin Netflix, hani ben hoca değilim, ben de öğrenciyim ama internette geçirdikleri oranlara baktığımız zaman herkes işte ne yapıyorsun? İşte ya film izliyorum, şunu yapıyorum, Netflix'ten diziler bilmem neler. Onlara geldiği zaman her şeyi bilenler ama ofis içerisine girdiği zaman yani kendi e, mali müşavir olmak isteyenler için ya da diğerleri için abi kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Her şeyi öğrenmek zorundayız. E, becerilerin iş gücünün daha az becerili iş gücüne oranı nispi verimlilik ve bunun sonucunda nispi talebin artarak becerili iş gücü lehine gelişen teknoloji olarak tanımlanan beceri yanlı teknoloji gelişim kavramı üç faktörün kombinasyonuna dayanmaktadır. Yani kendini geliştirmek için üç tane e, faktör var arkadaşlar. Beceri bazlı sektöre doğru istihdam geçişleri, ürün talebini değişimler, ticaret, Hicks yanlı büyüme ve veya e, sektör bazlı teknolojik gelişim ile açıklanmayacak kadar küçüktür. E, iki, e, yüksek becerili iş gücünün artan nispi maliyetine rağmen sektör içindeki istihdam kompozisyonu yüksek becerili iş gücüne doğru kaymaktadır. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Maliyeti artıyor. Şimdi bir bilgisayar yazılımcısının maaşıyla normal birinin maaşı aynı olmayacağı gibi ne oluyor? Maliyeti yüksek olmasına rağmen adam ne oluyor? İstihdam kompozisyonu yüksek becerili iş gücü doğru kaymaktadır. Yani yakında zaten bütün firmalarda bu yazılımcılar zorunlu hale gelecek. Yani Excel'i, bilgisayarı bilmeyenler hiçbir işte çalışamayacak diyebilirim. Teknolojik değişim göstergeleriyle yüksek becerili iş gücü talep arasında doğru yönlü bir ilişki bulunmaktadır. E, iş gücünün yakın gelecekte nasıl bir şekilde alacağına ilişkin pek çok tahmin yapılmaktadır. Bunlardan biri de rutin ve rutin olmayan işlere bakılarak yapılan tahminlerdir. Bu tahminlere göre düşük beceri ile yüksek beceri arasında kalan orta düzey beceriye dayanan işler diğerlerini otomasyona bırakarak bir meslek kutuplaşması yaratacaktır. Yani öyle bir hale gelecek diyor ki yani orta düzeyde bile kimse kalmayacak. Yani robotlaşmaya kadar gidecek diye. Yani bu gidişat zaten onu gösteriyor arkadaşlar. Türkiye için yap- yapılan tahminlerde ise işlerin yüzde elli dokuzunun bilgisayarlaşacağı belirlenmektedir. Bu tahminin gerçekleşmesi durumunda büro elemanları niteliksiz tarım çalışanları, montajcılar ve satış elemanları gibi meslek yerine getirilen yüksek bir risk grubu oluşacaktır. Buna karşın e, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarında çalışanların yöneticilerin çoğunlukla düşük risk grubunda yer almaktadır. Türkiye'de bilgisayarlaşmaya bağlı olarak bölgesel olarak en düşük risk grubu iller İstanbul ve Ankara iken yüksek risk grubunda Kars, Ağrı, Iğdır, Ardahan ile Van, Muş, Bitlis, Hakkari kapsayan bölgeler bulunmaktadır. Dijitalleşme ve evden çalışma Covid on dokuz pandemisi iş gücü üzerindeki etkilerini anlamında en önemli yollarından biri evden çalışma kavramının incelenmesidir. Ee, şöyle yapalım. Evden çalışma işin ya da iş çıkarılan bir bölümün iş yeri dışında gerçekleşmesi, yapılan işlerin içeriğine göre işin evden yapılıp yapılmayacağı belirlenmektedir. Türkiye'de söz konusu hesaplamanın önsel sonuçlarına göre işlerin yüzde yirmi dördü evden yürütülebilmektedir. Eğitim mesleki, bilimsel ve teknik ifadelerle danışmanlık hizmetleri ve bilgi iletişim sektörü Türkiye'de evden çalışmaya en yakın e, sektörlerdir. Bu sektörlerin ortak özelliği dijitalleşmeye ve bilgisayarlaşmaya en yakın sektörler olmalarıdır. Evden çalışabilen en düşük sektörleri ise inşaat, imalat, tarım ve ormancılık, balıkçılık sektörleridir. Yani evden çalışarak balık tutulmaz zaten. <laughs> Ya düşün, evden e, çalışarak inşaat biter mi? Ya da balık tuttuğunuzu düşünün. Şimdi evden çalışma oranı diğer ülkelerle karşılaştırdığında bu açıdan Türkiye evden çalışma konusunda özellikle geri kalmış bölgelerdeki endüstriyel çeşitlilik, dijitalleşme ve beşeri sermaye artışının yolundaki kendi seviyesini artırabilir durumdadır. A B D ekonomisinde evden çalışanların ücret payları yüzde kırk altı olarak hesaplanmış. Yani evden çalışanlar diğerlerine göre daha fazla ücret almaktadır. Bu tespit Türkiye için de geçerli olup ücret payı yüzde otuz civarındadır. Yazarlar daha sonra ülkelerin kişi başı gelirlerini evden çalışma ile ilişkilendirmişler. Bu kişi başı gelir evden çalışma arasında pozitif bir ilişki tespit etmişlerdir. Türkiye'de bu çalışmada Meksika ile benzer konumda yer alırken bu oran İngiltere, İsveç, Danimarka, Norveç gibi ülkelerde yüzde kırkın üzerindedir. Şu yüzdeler, ülkeler geliyor. Danimarka hep geliyor burada ya. Dijitalleşme ve verimlilik, ekonomide, e, ekonomik gelişimin belirli bir evreye olgunlaştığı ekonomilerde verimlilik artışı ekonomik büyümenin temel kaynaklarından olan üretim faktörlerinin niceliksel büyümesinden daha önemli hale gelmektedir. Verimliliğin ve onun artışını belirleyen faktör ve faktörlerin ne olduğu konusu öne çıkmaktadır. Verimlilik artışını belirleyen en önemli faktör üretim faktörlerinin hem niceliği hem de niteliğidir. Gerek nitelik gerekse nicelik bakımından başat konu ise bir firmanın yenilik, inovasyon kapasitesidir. Çünkü yenilik bir taraftan yeni, daha etkili ürünleri ortaya çıkarmasını sağlarken diğer taraftan üretim faktörünün üretkenliğini de artırabilmektedir.
Yapay zeka gibi uygulamalarla yenilik konusunda çığır açarken bu gelişmelerin verimliliği yanması, e, yansıması beklenen düzeyde gerçekleşmemektedir. Bu durum verimlilik paradoksu da denmektedir. Şurayı çizelim. Verimlilik paradoksu burası arkadaşlar. Verimlilik paradoksunun bir özelliği teknolojinin belirli bir sektöre yaygınlaşmaya başlamasına değin verimlilik üzerinde etkilerinin net bir biçimde gözlenememesi. Öte yandan e, uygulamada dijitalleşmenin çeşitli etkileri görülmektedir. Hizmet platformuna burada iki gruba ayrılmak mümkündür. İlki sektörde hali hazırda var olan firmaların ürünlerine ilişkin bilgileri toplayıp bu platformlarda sunan koleksiyonerlerdir. Booking, e, TripAdvisor gibi platformlar bunlara örnek gösterilebilir. İkinci grup platformlar ise sektörde firmalarla rekabet olan alternatif ürünlerin platformlarında sunulan Airbnb, Uber gibi uygulamalar bozguncu platformlar olarak değerlendirilmektedir. Dijitalleşme ve kalkınma, ürün piyasalarına nasıl üretileceğini, dağıtılacağı ve ödeneceği konusunda çarpıcı bir dönüşüm yaratmaktadır. Özellikle inovasyon alanlarında yaşanan gelişmeler yeni işletmelerin faaliyet alanlarında liderliğe taşıyabilmektedir. Yani şöyle söyleyeyim, hepsi burada ya da işte ne sahibinden nokta com gibi şeyler, siteler arkadaşlar ne oluyor? Direkt bulundukları kurvarla da direkt liderliğe taşıyabiliyor. Dijitalleşme sonucu olumlu etkileri artırmak, riskleri de düşürmek için ülkeler düzeyinde uygun politikalar geliştirmek gerekmektedir. Ne türden politikaların nasıl uygulanacağı ise belirli bir bilgi birikimi ve kavramsal repertuara sahip olmakla mümkün görünmektedir. Dijital metal, metalaşma, dijital dönüşümü anlamak için elverişli bir kavram olarak öne çıkmaktadır. Bunu da çizelim. Tüm dijital ekonomide tek bir ürün üretildiğinde dijital metalaşma kavramına göre bunun ülkenin rekabet gücü üzerinde etkisi bir ürünün yaşam döngüsü eğrisine benzeyecektir. Bir endüstrideki birkaç firma yeni teknolojiye eriştikçe bunun rekabet gücü üzerinde etkisi güçlü olmaktadır. Ancak ek teknolojiye olan erişim ve kullanım yaygınlaştıkça bu teknoloji rekabet gücü yine artmaktadır. Fakat bu artışların etkisi anlamsızlaşıncaya kadar azalan oranda olmaktadır. Bu süreçte sonra yeni teknoloji artık endüstriye girmek için bir zorunluluk haline gelmiştir ve herhangi bir rekabet gücü sağlanamamaktadır. Yani e, bunu makinalaşmaya bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Ö, hangi işte olsun? E, mesela savunma sanayisinde artık baktığımız zaman arkadaşlar belirli bir seviyeye geldik. Artık yani burada rekabet süreci vardı vardı artık bir anlamı yok. Artık kimse rekabet etmiyor. Niye? Herkes artık bu teknolojiye sahip.
Bilgi teknolojileri, ekipmanları bulut servisleri, e, çeşitli süreçler için geliştirilmiş ve standart hale getirilmiş yazılımlar, web uygulamaları ve e-ticaret programları dijital metalleşmenin konusuna girmektedir. Talep cephesinden bakıldığında devlet dijital ekonominin yararlarından daha iyi kamu hizmetleri sağlanmasına, yönetim geliştirmeye, politikaları değerlendirmeye ve e, daha iyi sonuçlar almaya yardımcı olan teknolojileri kullandığı ölçüde faydalanmaktadır. Bununla beraber bu yararları adaptasyon engelleri, gecikme etkileri, geçiş maliyetleri ve dijitalleşme metalleşmeden dolayı tam olarak elde edilebilmiş değildir. Aslında var arkadaşlar. G İ P'de bunu yaptılar. Artık çoğu kamu kuruluşunun ödemelerinde e, internet üzerinden yapılabiliyor. Çoğu şeyi e-devlet üzerinden artık görebiliyoruz aslında. Çok da şey değil yani. Öyle gömülecek bir durumumuz yok. Dijitalleşme finansal piyasalar. Dijitalleşme ile birlikte para politikası pratiği de dönüşmekte. Bu dönüşüm alanları nakit paranın elektronik para ile ikamesi, geleneksel banka mevduatının banknotları kripto paralar ile ikamesi, banka mevduatlarının herkesi içeren Merkez Bankası mevduatları, evrensel rezerv ile ikamesi, banka borçlarının dijital platformlara dayanan uçtan uca borçlanma ile ikame edilmesi. Şimdi hükümetlerin kontrolünde olmayan para fikri bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hayek tarafından ortaya atılmıştır. Yukarıda özetlenen unsurların kripto parası ise ilk olarak Nakamoto tarafından icat edilmiş. Yüzlerce kripto para olmasına rağmen bu paralar arasında en bilineni Bitcoin'dir. Blok zinciri adı verilen yenilikçi bir bilgisayar bilimi dizaynı ile kripto para dalgasının altyapısını oluşturmuştur. Zaten diğer ünitelerden biz bu bilgileri biliyorduk. Dijital paralara dağıtılmış büyük deftere dayanan teknoloji, finansal sistemin şu anki aktörlerinin özellikle bankalar aracılık rolünü meydan okuyabilir. Bankaların mevduat sahipleri adına borçluları izleme rolü üstlenen aracılar olarak düşünebiliriz. Bu anlamda mevduat sahiplerinin, fon sahiplerinin paranın yönlendirilmesinde likidite ve vade dönüşümü gerçekleştirmektedir. Kripto paralar ve e, para politikası kripto paraların yaygınlığındaki ani yükseliş merkez bankalarına ve finansal aracılara yönelik olarak bazı engeller çıkarmaktadır. Yani olumsuz bir özellik. Merkez bankacılar yukarıda kısaca bahsettiğimiz bu meydan okumayı yasaklamalarından teşvik etmeye varan farklı açılardan ele almaktadır. Örneğin İsveç'te nakit para kullanımı kronanın artık yasal para özelliği kaybetme noktasına kadar gelme noktasındayken Riksbank e-krona çıkarıp çıkarmamayı düşünmemektedir. Bu noktada merkez bankaları kendi merkez bankası dijital paraları yaratabilir ve buna ilişkin dijital ödeme araçları sağlayabilirler. Bu dönem bu ödeme araçlarının işbirliğinde en basit yol ise tüm bireylerin ve firmalara Merkez Bankası'nda hesap açmaktır.
Ee, yani bu ilerleyen süreçte belki olabilir ama kripto para mantığı birazcık saçma zaten. Alternatif olarak merkez bankalarının yarı merkezleşmemiş bir şekilde banknotların yerine geçen kendi kripto paralarının tek arz edicisi olabilirler. Ama tabii şu anda böyle bir şey mümkün değil. Bu, bu sayede paraların dijital ortamda ve e, ya da yasal para özelliğini korur. Eğer merkez bankaları herkese hesap açma yolunu benimserse işlemlerde aracı olmadığı için işlemler çok daha hızlı bir biçimde tamamlanmış olur. Aracıların ortadan kalkması mevduat sigortalarını da demode hale getirir. Yani arkadaşlar burada anlatılan şey hani şu şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur. Yani tamamen bilimsel değil ama varsayımsal şeyler diyebiliriz. Ee, şey yapalım, bunu bitirelim. Ekonominin güncel sorunları yedinci ünite miydi? Kaydettik bunu. Şimdi sekizinci üniteye geçelim arkadaşlar. Ben şu kaydı bir durdurayım ben.